Mustafa. Devam et öyle. Devam et öyle. Omuz freni devam. Biraz fren al sadece. Çok az. Tamam. Aferin Mustafa. Ömer abi sende.
Yine Mustafa aynı şekilde aynı yönden benim üzerime doğru gel. Yine bir kamera çekelim güzelce şöyle. Çok az sol yap. Çok az. Tam böyle. Tam bana doğru gel. Frenlerle fazla oynuyorsun. Fazla oynama frenlerle. Sabit tutmaya çalış. Evet, göğüsüne doğru al frenleri yavaş yavaş. Göğüsüne doğru. Çok güzel.